Fatma Hoca'nın ablasının e, Fatma Hoca'ya hediye ettiği oyuncaklarla Fatma Hoca bu oyuncakları bize e, bizimle paylaştı ve biz de onlarla çok güzel bir şekilde oynuyoruz. Şimdi Zilan ve Ayşe tenis oynamaya çalışıyor ama becerebilecekler mi bakalım. Onlar oynamaya devam etsin, biz Mahmut'un yanına gidelim. Çok güzel bir şekilde yapıyor. Nurgül de Tak Tak ismini verdiğimiz oyunla oynuyor. Şimdi başarmış. Nurgül'den Enes'e gidelim. Enes Tetris oynuyor. Onun yanına misafir olalım. Enes eğlenceli vakitler. Biz oynamaya devam ediyoruz. Ee, size teşekkür ederiz.